Merhaba sevgili çocuklar. Ben Mati Logaritsi İlköğretim Okulu sınıf öğretmeniniz Özcan Micalar ile birliktesiniz. Dersimiz matematik. Bugünkü konumuz bilinmeyen toplananın bulunması. Daha önceki derslerde bu konuyu işlemiştik ve bugün hep birlikte pekiştirmeye çalışacağız sevgili çocuklar. Evet, problemimi okuyorum. Ayşe'nin 2 topu vardı. Arkadaşı birkaç top daha verdi. Ayşe'nin 5 topu oldu. Arkadaşının verdiği top sayısını bulmamızı istiyor. Evet sevgili çocuklar, başta Ayşe'nin kaç topu vardı sevgili çocuklar? 2 topu vardı. Evet, arkadaşının vermiş olduğu top sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz sevgili çocuklar. O zaman bilinmeyen sayı şöyle X ile işaret ediyoruz. Ayşe'nin toplam 5 topu olmuş, bunu da biliyoruz sevgili çocuklar. Evet, Ayşe'nin başta 2 topu vardı ve arkadaşı birkaç top daha verdi. Ayşe'nin 5 topu oldu. Evet sevgili çocuklar, Ayşe'nin 5 topu. Bir bakalım nasıl Ayşe'nin kaç top verdiğine bir bak. Ayşe'nin 2 topu vardı. Arkadaşı kaç top vermiş sevgili çocuklar? 2'den ileriye doğru sayalım ve nerede duralım? 5'te duralım. 2 topu vardı. Evet. 3, 4, 5. Ayşe'nin 2 topu vardı. Arkadaşı ona birkaç top daha verince 5 topu olmuştu. Arkadaşı kaç top vermiş? 3 top vermiş. Evet sevgili çocuklar, bu işlemi çıkarma işlemiyle de çözebiliriz. X sayısını, bilinmeyen sayısını nasıl buluruz? Toplama işleminin tersi çıkarma işlemidir ve X sayısını toplamdan birinci toplananı çıkararak buluruz. Evet, 5 eksi 2, 3 eder sevgili çocuklar. Evet, ders kitaplarınızın 102. sayfasında konuyla ilgili ödevlerimiz var sevgili çocuklar. Evet, bir bakalım. Burada bilinmeyen x sayısını belirleyiniz diyor.
9 artı x eşittir 13. Bilinmeyen sayıyı bulmak için ileriye doğru sayıyoruz sevgili çocuklar. Evet, ileriye doğru saydığımızda bilinmeyen ikinci toplananı x'i buluyoruz. X'imiz 4. Burada da bir bakalım. Bilinmeyen sayıya x artı 7 eşit 13. Bilinmeyen sayıya 7 eklenmiş ve toplam 13 olmuş. Bu ödevi nasıl çözeceğiz sevgili çocuklar? Burada gördüğünüz gibi 8 sayısı var. 8 artı 7 13 eder mi sevgili çocuklar? Hayır. Burada bir hata var sevgili çocuklar. Bir bakalım doğru çözüme bakalım, çözelim. X artı 7 eşit 13. Evet, bilinmeyen sayını nasıl buluyorduk sevgili çocuklar? Bilinmeyen sayıyı bulmak için ne yapıyorduk? 13 sayısından 7 sayısını çıkarıyorduk. 13 sayısından 7 sayısını geriye doğru çıkaralım sevgili çocuklar. Evet. 13 aklımızda, 12, 11, 10, 9, 8, 7 ve 6 sevgili çocuklar. Doğru çözümümüz neymiş? 6. X 6 demektir. Evet, gördüğünüz gibi buradaki işaretimiz nereye gidecek sevgili çocuklar? 6'ya doğru gidecek. Sağlamasını yapalım. 6 artı 7 13 eder. İkinci ödeviniz de var. Bilinmeyen x sayısı için boşlukları uygun şekilde dolduralım sevgili çocuklar. Evet, x sayılarımız verilmiş. X sayılarımız 4, 5, 6 ve 7. X sayısına 4 verdiğimizde 4 artı 5 9 elde ediyoruz. 5 artı 5 10, 6 artı 5 11, 7 artı 5 12. Yine burada x sayılarımız verilmiş. Evet, 2 artı 13 15. Yine x sayısının yerine 3'ü koyalım. 3 artı 13 16, 4 artı 13 17 ve 5 artı 13 18 eder. Yine burada farklı bir işlem, çıkarma işlemi var. Eksileni bulmamız gerekiyor sevgili çocuklar. Evet, 14 sayısından ne yapacağız? 5 sayısını çıkaracağız. 9 elde ediyoruz. 15'ten 5 çıktı 10. 16'dan 5 çıkardığımızda ne elde ediyoruz? 11 ve 17'den 5 çıkardığımızda 12 sayısını elde ediyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu ödevleri sizin ders kitaplarınızda çözüyorsunuz. Ödevleriniz burada ve Tabii ki bu ödevleri çözerken arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz, öğretmeninize de gösterebilirsiniz. Hata yapılırsa tabii ki ailenizde de yardımcı olan biri olacaktır sevgili çocuklar. İşte matematik ders kitabınızın 102. sayfasında bu ödevler mevcut. Evet sevgili çocuklar, bir diğer yayında, bir diğer derste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.